Kale Belediye Başkanı Erkan Haylan'ın katkılarıyla.
Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Barış İçin Savaşlar programıyla bir kez daha D R T ekranlarından evlerinize konuk olacağız. Bugünkü programımızdaki konuğumsa birinci ve ikinci Kıbrıs Barış Harekatı Gazisi Topçu Eri Mehmet Durmaz bizimle birlikte olacak ve bize anılarını anlatacak. Huzurlarınızda kendisine bir kez daha merhabalar, nasılsınız diye sormak istiyorum. Mehmet amcacığım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Öncelikle ben teşekkür ediyorum sana. Çünkü dışarıda hakikaten soğuk bir hava var ama sen e, buraya geldin bu programı yapmamız için.
Evet.
E, çok çok teşekkür ediyorum sana bir kez daha.
Sağ olun.
Mehmet amcacığım, bugün senin anılarını konuşacağız.
Evet.
Neler yaşadın, en çok özlemini çektiğin neydi? Senin hafızanda hala canlı olan anılarını inşallah aktaracağız ama önce seni bir tanıyalım istiyorum. Mehmet Korkmaz kimdir?
Korkmaz değil, Durmaz.
Aa, özür diliyorum, Mehmet Durmaz kimdir?
Evet, Mehmet Durmaz. bin dokuz yüz elli üç Yatağan doğumlu. bin dokuz yüz yetmiş üç'ün Ekim ayında asker olduk. Erzincan'a.
Kaç yaşında gittin?
yirmi yaşında asker olduk.
Tam yaşında yani.
Evet, tam yaşımda asker oldum Erzincan'a. üç ay Erzincan'da Acemi Birliği'ni bitirdik. Erzurum'a gittik.
Hı hı.
Erzurum'da beş buçuk ay kaldık. yirmi Temmuz'da Kıbrıs'a gittik. Erzurum'da bizi topladılar bir toplanma bölgesine.
Hı hı.
Otobüslere bindirdiler. Adana'ya, Osmaniye'ye götürdüler bizi.
Tamam. Mehmet amca, e, giderken, daha doğrusu askere giderken ardında bir sözlün, nişanlın, eşin, hiçbir şeyin yok.
Yok, hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim.
Sadece ailen vardı.
Sadece ailem vardı köyde, başka bir şeyim yoktu.
Peki ayrılırken annen ya da baban sana hiç Almanya'daydı.
Babam Almanya'daydı.
Onu göremedin yani.
Evet. Evet, görmedim. Zaten kendim de Almanya'dan geldim askere.
Aa, genelde gidenler pek gelmezler ama.
O zaman paralı askerlik yoktu.
Ha, şimdi var.
Hı.
<laughs> Peki Mehmet amcacığım, otobüslere bindirdiler.
Evet, Adana Osmaniye kazasına, o zaman kazaydın yani.
Adana, Osmaniye'ye. Hı hı.
Vilayet sonra oldu. Orada ellinci Piyade Alayı vardı. Bizi oraya bıraktılar. Saat bir buçuk filandı. Bize din, gece dinlenmek için.
Gece.
Çünkü Erzurum'dan gittik ya.
Hı hı.
Saat ikide alarm vurdu.
Peki Adana Osmaniye'ye giderken Kıbrıs'a gideceğinizi biliyor, bilmiyordunuz.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Size ne dediler?
Bize yani bindiler, topladılar. Bize İskenderun'a gidiyoruz dediler.
Hı.
Mersin'den. Neyse Adana'da, Osmaniye'den iki buçukta ikide alarm vurdu. Tekrar biz elbiselerimizi giydik.
Trene götürdüler. Trene bindik. Adana, Mersin'e vardık. Mersin'e sabaha yakın vardık. Bir ormana götürdüler bizi. Ormanlık bir bölge. Orada biraz beklettiler bizi.
Hı hı.
Sonradan komutanlardan emir geldi büyüklerden. Gemiye gittik. Mersin limanına.
Hala bilmiyorsunuz ama.
Hala bilmiyoruz. Mersin limanına vardık. Saat iki buçuk. on dokuz Temmuz filan. İki buçukta gemiye bindik. Gemi gidiyor. Hareket etti. Kimsenin bildiği bir şey yok.
Hiç konuşmadınız mı kendi aranızda?
Hayır, zaten askere bilgi vermiyorlar.
Hmm.
Sadece komutanlarımız biliyor. Neyse gemi hareket etti. Beş parmak dağları gözüktü. Kıbrıs'ta bize mermi verdiler. Yüz tane.
Hı hı.
O zaman biz bir helikopter geldi bizim gemiye. O gemide söylediler ondan sonra yani helikopter indi gitti. Ee, ondan sonra bize mermi dağıttılar. Sonra saat iki buçuktun Girne'ye indiğimizde o plaja. Bizde silah vardı. Silah olmayan arkadaşlarımızı askerin sırt torbası olur. Sırt torbasını silah olmayan arkadaşlara verdik. Neyse oradan çıkartma gemileri geldi. Gemiden bizi endirdiler. Çıkartma gemilerine.
Hı hı.
Onlara bindik. Plaja çıktık. Neyse bizden önce çıkan askerler vardı orada.
Ama Kıbrıs'a geldik, işte e, Barış Harekatı için buradayız diye size kim bilgi verdi?
Bize mermi dağıttıktan sonra verdiler. Beş parmak dağları o zaman bizim uçaklar bombalıyordu orayı.
Ne dediler hatırlıyor musun? Yani komutanınız ne demişti?
İşte Kıbrıs'a barış harekatına gidiyoruz dediler bize.
O kadar.
O kadar, başka bilgimiz yok. Sonra karaya çıktık.
Hı hı.
Bizden önceki arkadaşlar orada mevzilenmişmiş zaten. Neyse hemen bizi parça parça dağıttılar.
Hı hı.
Grup halinde mevzilere. Orada üç arkadaş bir mevzide kaldık. Akşam oldu. Akşam tabii biraz çatışma oldu.
Hı hı.
Üzerimize geliyor ama tabii yaralı maralı bir arkadaşımız olmadı. Bayağı o Girne'de bir hafta falan kaldık. Yalnız akşam oldu mu işte aydınlatma mermisi atıyorlar. Beş parmak alandan.
Hı hı.
E tabii aydınlatma mermisi atınca her taraf şamşak oluyor. Yani gün, ay, güneş doğmuş gibi.
Hı hı.
O zaman bize atış yapıyorlar. Neyse orada bir, bir hafta falan kaldık. Sonra bir mevzi değiştirdik. Girne'nin içinde gene o Magosa yolu üzerinde bir yere gittik. Bir hafta sonra. Neyse akşam üzeriydi. Orada hemen dağılın falan dediler. Sonradan bir şey daha alarm da verdiler bize, toplanın. Niye mevzi değiştiriyor? Bizi oraya koymadılar.
Hı hı.
Onun neden olduğunu bilmiyoruz. Biz biliyoruz da gerek yok. Oraya koymadılar. Sonra bir daha revollara bindirdiler bizi, askeri araçlara. Ondan sonra bir köye vardık. Orada Girne'ye yakın bir yere. Orada bir hafta on günde orada kaldı. İşte on dört Ağustos, on dört Temmuz.
Hı hı.
Temmuz Ağustos oluyor galiba. on dört Ağustos'ta ikinci hareket başladı. Saat beş buçuk filandan bizim uçaklar geldi buradan, Türkiye'den.
Hı hı.
İşte biraz orada gene aynı çatışma şeklinde oldu. Bilmiyoruz da piyadeler var. Bizim topçu grubu, askerlerimiz var. Onlar biraz atış yaptılar, bilmeyerek yaptılar onlar da. Gene orada bir zayiat olmadı bizde. Velhasıl orada biraz daha kaldık. Sonra tekrar bir mevzi değiştirdik. Bir deniz kenarına gittik. Orada kaldık bir hafta on gün daha. Ondan sonra Girne'nin arkasında Boğazköy var. Orada bir araziye yerleştik. Orada bir Rumlarından kalma bir tampon bölge varmış. Askerlerin, Rum askerlerin oraya girdik. Orada mevzi yaz günüydü böyle Ağustos, Temmuz neyse. Orada biraz kaldık. Harman falan var böyle. Harman düğenler falan vardı.
Hı hı.
on beş yirmi günde orada kaldık. Ondan sonra bir köye yerleştik. Ayvasıl isminde bir köy. Orada tabii Rum köyü.
Hı hı.
Biraz da orada kaldık. Velhasılı o şekilde devam ettik gittik askerlik sonuna kadar geldi.
Peki Mehmet amca, sen böyle hızlı hızlı anlattın geçtin ama şimdi şöyle birazcık gerilere dönelim.
Evet.
İşte e, tamam ben soram gari.
Sen sor kardeşim.
<laughs> İlk harekatta e, dedin ki işte bir hafta kaldık. E, o sıcakta gece gündüz demeden.
Evet. Girne'de. Sıcakta. Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla ailene bir haber verme gibi bir şey olmadı.
Haber yok, haber yok. Mektup yazma şansımız yok. Haber gönderme şansımız yok. Mektup yazsan zaten kalem bulamıyorsun.
Hı hı.
Yazacak kağıt bulamıyorsun. O şekilde yani. Ben altı ay mektup falan göndermedim. altı ay sonra köye yerleştik. Her taraf düzeldi.
İkinci harekatta değil mi?
İkinci hareketten sonra.
Ha sonra.
Sonra. Ondan sonra şansımız oldu. Sonra işte mektuplar yazmaya başladık. Mektuplar gelmeye başladık. O şekilde sonra bizim Lefkoşa'ya izinimiz çıkardın.
Sen dur dur geçme hemen. <laughs> Mehmet amca sen biraz da böyle sert duruyorsun, korkuyorum da bir şey sormaya.
Korkma korkma.
<laughs> Şimdi o mektupta neler yazdın? Sana gelen mektupta neler yazıyordu?
Ya işte şimdi askerde mektupta kötü bir şey yazılmaz. Devamlı iyiyim desin.
İyi olmasan da.
İyi, iyi ol için devamlı askerde kötü, ben vay acıdım, vay susuzdum demek yok. İyiyim, askerliğimi yapıyorum, rahatım iyi, şu bu, o şekilde olur askerlik. O başka olmaz.
Sana gelen mektupta neler yazıyordu?
Ya işte o zamanlar tabii bize de geliyor, nasılsın, iyi misin? Ya iyiyim. Tabii kötü mü olacak tek halin yok askerde. İyiyim diyorsun. Kötü olsan da iyiyim yazacaksın mektupta.
Neden?
Ya şimdi senin gönderdiğin mektuplar zaten komutanlar okuyor. Gelen de okuyor.
Hmm.
O şekilde hani öyle.
Kötüyüm desen.
Ben kötüyüm desen yandın. Neden kötü diyecek, bir ton dayağı atacak asker komutan sana.
<laughs> Doğru.
Evet.
Peki e, ikinci harekata gelinceye kadar bugüne kadar yaptığımız programlarda öğrendim ki en çok susuzluk çekmişsiniz.
Susuzluk vardı. Susuzluk bayağı deniz suyu falan biraz içtik yani, içmedik desek yalan olur.
Hı hı.
Sonra yemek hususu bir hafta on gün biraz püskevitiyle şunla o ne diyorlardı onun ismini askerde işte o konserve, barbunya, o sarma konservelerinden falan bir hafta falan idare ettik.
Konserve.
Sonra tabii düzen tutuldu, askeriye düzeni tuttu, sıcak yemekler çıkmaya başladı.
Hı hı.
Öyle idare ettik.
Peki e, Kıbrıs'ta bulunan Türk vatandaşları size yardımcı oldular mı orada? Yemek konusunda ya da su konusunda.
İlk zamanlar görmedik biz vatandaşları. Son zamanlarda gördük. Onlar tabii biz e, devriye nöbeti tutadık yolda. Onlar biraz yardımcı olurdu. Yani ne gibi su verirlerdi yahut da sigara gibi bir şey. O şekilde verirlerdi. Biz de almak istemesek de onlar yani verirlerdi.
Kendi çocukları gibi görüyorlardı değil mi sizi?
Evet tabii. Evet. Büyükler, gençler değil, yaşlılar görüydün onu.
Hı hı.
Hatta birinde ben mahfuz olarak gittim birisinin yanına. Kıbrıslı Türk'üdün. Bir yaşlı amcaydın. Portakal bahçesine götürdü beni. Mahfuz olarak komutanına gittiler bunu. Tabii biz tam teşkilat gittik. Ben falan amcayı götürdük oraya. Amca tarlasını gezdi, portakal bahçesini. Orada söyledi ki benim dedi senin yaşta bir oğlum vardı dedi. Rumlar dedi sürüye sürüye öldürdüler burada dedi. Traktörün arkasında. Yani insan tabii o onunla olmasın tek bir daha da yani acı oluyor ne kadar olsa acı oluyor. O amca tabii şimdi Allah rahmet eylesin öldüyse ölse.
Mekan cennet olsun diyelim. Ee, böyle bir durumda.
İyi yani öyle bir kötü davranmaları yoktu bize. İyiydi.
Zaten kendi askeri gelmiş onları zulümden kurtarmaya neden kötü davransın ki?
Evet. Evet. Yani gençler istemiyordu o zamanın gençler ama şimdi belki daha da değişti. Belki şimdi biraz da yani bilinçli olmuşlardır yani.
Kıbrıs'ta yaşayan gençler mi istemiyorlardı?
Tabii tabii. Evet. O zaman istemiyorlardı ama sonradan biraz da düzeldi. Sonra yaşlılar iyi biliyordun ama yani. Onlar işkence, eziyet gördüğü için biraz da bilinçliydin.
Hı hı.
E tabii askerde çıkınca oraya daha rahatladılar yaşlılar. E sonradan işte gençler biraz o talebeler malebeler istemiyorlardı. Sonradan şimdi düzel, düzelmişti.
Sonradan düzelmiştir mutlaka.
Evet.
Peki Mehmet amca, e, askerlik anılarından birazcık bahsedelim. Arkadaşlarınla yani e, tam olarak ne denir bilmiyorum da hani <laughs> ilk defa e, ben de şu yaşımda e, böyle askerlik konusunda program yapıyorum.
Evet.
O yüzden tam bilmiyorum ama askerlik arkadaşlarınla Ne denir? Tertiplerinle. Heh, buldum, kelimeyi buldum.
Evet, tertip. Evet.
<laughs> Tertiplerinle. Hiç böyle unutamadığın anıların, yediğinin, içtiğinin e, ayrı gitmediği bir arkadaşın oldu mu?
Ya zaten hepimiz asker diyordu. Hepimiz aynı dava için gidiyorduk. Bize bir mevzi verdiler. Üç arkadaştık orada. Birimiz Denizli'den, birimiz Muğla'dan, birimiz Urfa'dan. Hepsinde kendi kendine dertleri olurdu arkadaşlar. İşte bir yerde tam altı ay mevzide, toprakta tek bir battaniyemiz vardı. Üçümüz sırayla nöbet tutardık. O şekilde öyle mevzilerde kaldık altı ay.
O mevzilerde kaldığınız süre içerisinde ne konuşuyordunuz, neler paylaşıyordunuz?
Ne işte ya uyumak. Sıran geldi mi nöbete gidiyordum. Nöbet bitti mi uyuyordum. İstirahat. Çünkü devamlı.
Bu kadar hiç konuşmuyor muydunuz?
Devamlı nöbet tutmak zorundasın orada. on iki saat. Üç kişi iki saat nöbet tutuyordum. iki saat sonra sıran gelirse kalkıyordum. iki saat nöbet tutuyordum. Tekrar benden sonra gelen öbür arkadaş iki saat. Sabaha kadar böyle devir daim oluyordu nöbet. Niye konuşacak? Herkes zaten uykusuz, bir de sıcak. Ne konuşacak arkadaşlarla? Sadece nerelisin? Urfalıyım, nerelisin? Muğla'lıyım, nerelisin? Aydınlıyım. O şekilde işte bu şekilde yani. Şimdi o arkadaşları görsek bile tanıyamıyoruz yani. Aradan kırk sene geçti.
kırk sene geçmiştir ama gene de e, vardır değil mi hafızanda?
Evet. Var tabii canım, şimdi burada falan arkadaşlarımız var, denizde gelip gidiyorlar. Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar, inşallah sağ olsunlar ki bunları böyle anlatıp e, sonraki nesillere e, doğru şekilde aktarabilelim.
Evet. Evet. Evet.
Peki Mehmet amcacığım, ikinci harekat daha mı rahat geçti?
İkinci hareket daha rahattı. Çünkü o zaman fazla bir, çünkü her şey düzenine girmişti yani askeriyenin. E ikinci harekette işte gene Girne'deydik işte on dört Ağustos'un sabaha yakın Türk uçakları geldi. Beş parmak dağlarını bombaladılar gittiler.
Hı hı.
İşte o ondan sonra biz gene kaldık orada Girne'de biraz da. Ondan sonra gene mevzi değiştirdik. İşte Boğazköy diye bir köy var. O köye yerleştik. Orada kaldık. Ondan sonra yine bir köyde daha yerleştik derken o şekilde askerliği terhis olduk geldik Hatice Hanım.
Mehmet amca, senin anlatmadığın çok şey var.
Ay çok değil canım, işte bu bildiklerimizi anladık.
Yok yok var. A, bak hayır, anlatırken öyle bir dalıyorsun ki o anlara tekrar gidiyorsun, tekrar yaşamaya başlıyorsun belli ki benim anladığım. Ama e, yani tabii bu e, senin kararındır, saygı duyuyorum. Hatırlamak istediklerin vardır, hatırlamak istemediklerin vardır.
Ya işte Girne'de biraz o ilk çıktığımızda biraz şey gördük, bir arkadaş falan vardı yanımızda sağ olsun. İyi bir arkadaş dedim, Balıkesirliydin. Onlar falan biraz eziyet gördüler yani.
Şimdi tabii unutuldu gitti o arkadaşlar falan sağ mı, öldü mü, öldüyse Allah rahmet eylesin. Sağsa Allah uzun ömür versin.
Yaşıyorsa Allah uzun ömürler versin, sağlıklı, sıhhatli.
O şekilde yani onlarla falan iyi arkadaşlığımız vardı ama tabii ben fotoğraf da getirecektim. Böyle arkadaşların fotoğrafları vardı, isimleri falan vardı ama unuttum da geldim buraya.
Olsun.
Bir daha haftaya getirdim doğru.
Haftaya getirirsin.
Tamam.
Haftaya konuşuruz.
Evet. O şekilde.
<laughs> Ama ikinci harekat en azından bir ilkine göre daha rahattı senin için.
İkinci daha rahattın ikinci hareket. Biraz tabii uçaklarımız geldi. Bizim piyadeler vardı.
Hı hı.
Bize ateş atış falan yaptılar.
Yetiştiler.
Mevzideydik. Kafamız kaldıramadık falan. O arada Birleşmiş Milletler'in askeri geldi. Su istemeye gelmiş. Onlarda da yok su Birleşmiş Milletler'in askerinde. Bizim komutan bağırıyor. Bu kim? Niye vurmuyorsunuz diye bağırıyor. <laughs> Niye vuracaksın Birleşmiş Milletler'in askerini? Su istemeye gelmiş. Onlarda da yok. Zaten suyu kıt da. Matralamızda bir de su olurdun. Onlarla bir hafta on gün içerdik.
İdare.
Bir matra suyu yudum yudum böyle. Susuz kalmamak için.
Sen Kıbrıs'tan tezkere aldın yani.
Kıbrıs'tan tezkereyi aldık geldik. on bir buçuk ay, on bir ay kaldık.
Peki merak ettiğim bir şey daha var. Yine bu program sayesinde öğrendiğim bir şey daha var ki size demişler ki burada kalın.
Ha dediler.
Size ev vereceğiz.
Ha.
Bir işte bağ bahçe küçük bir toprak parçası vereceğiz.
Evet. Evet.
İşte buranın şeyini sağlamaya devam edin.
Şimdi o zaman öyle dediler ama sanatı olanlara söylüyorlar. Elinde he, sanatın olursa öyle kalma veriyorlar.
He.
Öbür gibi sanatın olmazsa gene yok yani. Dediler bizim bölükte kalmak isteyen arkadaşlar falan varsa kalsın dediler. Yani ben istemedim yani.
Neden istemedin?
Yani hayır niye isteyeyim ki benim memleketim güzel ya.
Zaten Almanya'da yaşıyormuşsun. Yani çok gurbetlik. Bak, en güzel cevap bu oldu. Niye isteyeyim ki?
He, ne isteyeyim benim memleketim güzel.
<laughs> Benim memleketim güzel.
Orada kalıp da gene korku içinde Rumlarla gene bugün mü gelecek yarın mı gidecek demektense en güzel ana vatanın neresine gidersen git. Benim memleketim güzel. Köyüm de güzel, deniz de güzel.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Şimdi orada gene bir arkadaş vardın, İstanbulluydun o.
Kaldım orada.
Şimdi o bizden önceydin askerliği, terhis olmuş. Gitmiş oraya, ben onu da anladım benim. Ee, mevziye gönderdiler bizi. Mevzi kazın gelin diye gittik. Üç arkadaştık. Birimiz Ankaralı, birimiz Denizli, birimiz Aydınlıydı. Vardık, mevziyi kazdık. Bir çoban geldi. Önünde beş on tane koyun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş beş. Neresisin? Denizli, Aydın. Sen? Ben İstanbulluyum. İşte size de söylemişlerdir. Askerden sonra dedi.
Buraya geldim dedi. Şu koyunları verdiler, şu beyaz evi verdiler dedi. Şu portakal bahçesini bana verdiler dedi. Buralarda bunları ben Türkiye'de de dedi, İstanbul'da da ilin işinde çalışıyordum dedik. Burada kendi işimde çalışıyorum dedi. O şekilde yani bize de tavsiye etti o şekilde kalın filan diye ama ben istemedim. İstemediler bizim bölükteki arkadaşlar, hepsi döndüler.
Hmm, peki. Mehmet amca, tezkereni aldın.
Evet.
Ee, Türkiye'ye geri döndün. Burada ilk olarak kiminle karşılaştın, kiminle konuştun? Seni ilk kim gördü memleketine geri döndüğünde?
Şimdi memleketime geri döndüm de burada zaten Denizli'ye geldik. Benim yanımda bir arkadaş da vardı, beraber geldik. Aynı köylüydük.
Hı hı.
İşte çarşıya çıktık biraz alışveriş edelim diye. Askerin kınası meşhurdur.
Evet.
Kına alalım dedi.
O gitmeden önce olmuyor muydu Mehmet amca?
He, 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 olmuyormuş demek ki. Velhasılı oradan o zamanlar böyle vesait de yok yani.
Hı hı.
yetmiş beşte falan. Buradan bir taksi tuttuk. Yatağına gittik. Falan o şekilde. Zaten izine geldiğimiz bizim Ocak ayıydı. Yani bu aylardaydın. on gün izine geldik. on altı aylıka geldik izine.
on altı aylıkken, on altı aylıkken on günlük izne geldin.
Peki on gün izine geldik. Onun, onun da dört gün yolda geçti. Geliyorsun gidiyorsun diye ki altı gün buralarda kaldık işte denizde köyde.
Kale Belediye Başkanı Erkan Haylan'ın katkılarıyla.